Beni tanıyor musun sen?
Tanımıyorum.
Benim adım...
Hiç kimsenin adı beni korkutmaz oğlum. Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük.
Şimdi kardeşime şimdi şunu söyleyeyim. Ben bir kere yerel bir lokal şive kullanmak istiyorum. Daha o batılı Ankara, İstanbul şivesini kullanmak istemiyorum. Yani normal bir Siverekli gibi konuşmak istiyorum.
Eyvallah.
İşin açıkçası. Hani daha önce biz neden bunu yaptık önce? Elma demeyi de biliyoruz, alma demeyi de biliyoruz. Şimdi ben baktım, yakın çevremde çok adaylar böyle kibar konuşma meraklısıdır. Ben de onlara dedim ki oğlum, o iş öyle olmaz, böyle olur. Ha şimdi de bugün bu saatten itibaren kendi öz vatan, yöresel çatlamış toprakların şivesiyle konuşacağım. Daha benden o artık o güzel ağdalı Türkçeyi bekleme, tamam? Bu bir.
Evet.
İkincisi, biz şimdi bu seçime girdik ya kardeşime şunu söyleyeyim. Şimdi bir adam cimri ise uzak dur. Ama hem cimri hem yalancıysa onu toprağa karıştır.
Evet.
Şimdi Allah yalancılarla sözünde durmayanlarla cimrilerden uzak tutsun. Şimdi bak lafım meclisten dışarı. Kendilerine susayınca bir bardak su almayı cimrilik içemeyenler bu memlekette adam olamazlar. El kesesinden bonkörlük yapan da bir şey sahip olmaz. Bakalım el mi yaman bey mi yaman? Hodri meydan, bir yalancı olacaksın, mıymıntı olacaksın, sünepe olacaksın, iki artistlik yapacaksın. Biz bunu yemeyiz. Ha, biz çatlamış topraklara çatlamış ayaklarıyla basan bir insanız. Biz seçime de gelmiyoruz ha, bunu bil. Ben ölmeye geliyorum, babayı olan çıksın karşıma. Bucak'ta bu saatten sonra değil X, Y partinin arabası Trump gezemez, Trump.
Evet.
Kimse Bucak'ın imparatorluğunu orada yıkamaz. Hele imparatorluğu yıktım ayağıyla. Bucak zümrüdü anka kuşu gibi küllerinden yaratılır, gelir, adama feleğin sillesini verir, bir daha da Siverek'e sokmaz insanı. Bu Mehmet Ağa'nın, Fatih Bucak'ın lafı. Hodri meydan. Bak ben şimdi ne diyeceğim öbür partilere? Hepsine bir tavsiyem var. Bu adaylarının hepsi bireysel olarak birleşseler gücü bana yeter mi bilek olarak? Yetmez. Seçimde de yetmez. Ben onların yerinde olsam şimdi de hepsi birleşsin, konsorsiyum olsun. İsterse karşıma Al Gore'la Trump'ı da getirsinler. Hodri meydan. Şeytan köşesi odur orada. Eli olmaz böyle olur. Şimdi onlar düşünsün. Bir daha da şakşakçılık yapanlar, alkış çakanlar, siz başta spikerler olmak üzere. Urfa'daki bir yanlış hareket olmasın. Urfa Urfalıların da öyle montaj sahte adamlarla olmaz.
Evet.
Kardeşim, sahte saat yok mu? Sahte bal yok mu? Sahte para yok mu? Sahte şeyh var, sahte hoca var, sahte ağa var, sahte kabadayı var, sahte vekil. Her şeyin sahtesi var. Ha! Şimdi gün bugündür aslı ortaya çıkacak, göreceğiz.
Ajanlar, ispiyoncular, şakşakçılar, paralelciler hepsi bu hodri meydan. Ha geliyorum, görüşeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Şanlıurfa'da.
Hadi öptüm yanaklarından genç kardeşim, sağ ol. Hadi eyvallah.
Çok teşekkür.